Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Abi etrafımız yamyamlarla çevrili. Ne yapacağız oğlum burada?
Abi bak görüyor musun? İleride bak yiyorlar yerdeki şeyleri.
Aynen abi, biz totem de kurduk. Totemini yerim ulan diyor herif.
Abi bu ne yapıyor burada?
Hop lan dur, yanıyorum. Yanıyorum oğlum. Yanıyorum, taklaya geleceğim.
Abi kaç. Yanıyor Abi.
Taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim abi.
Abi dur.
Oğlum suya girmem lazım.
Yok yok gerek yok abi.
Suya girmem lazım. Sarp'cığım sabah oluyor.
Tamam burada bekle abi. Hop şey gitti.
Abi ne iş? Abi totemi yak.
Tamam yaktım.
Ondan sonra herifler bizi yakacaklar ha.
Abi ne yapıyor? Aa bak gelemiyor bak. Bak geri geri gidiyor görüyor musun?
Ha evet. Taklicilere bak. Gelemiyorsunuz değil mi taklacılar?
Abi bizim her yere koymamız lazım ama totem. Aa geliyor.
Aynen hop lan ne iş?
O.
Oğlum herif, herif saldırdı oğlum.
Oha. Oha.
Oğlum ne iş lan? Hop taklaya geleceksin. Taklaya geleceksiniz oğlum.
Abi.
Dur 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 dur. Hop. Abi bak bunların başı bu.
Abi bir dakika.
Şu eleman.
Yemek yememiz lazım.
Şu eleman. Yemek yememiz lazım da nasıl yemek yiyeceğiz abi biz?
Dur abi dur. Geliyorum.
Sen ne iş abi? Senden sesler geliyor. Ö- Ölüyor musun abi?
Abi yandım ya. Ne yapıyor ya bunlar?
Hop.
Abi.
Oğlum manyak mısınız? Nesiniz ya? Oğlum bunların kıçlarından şey ateş çıkıyor.
Abi ne yapacağız biz? Ne?
Kıçlarından ateş çıkıyor bunların.
Ne ya? Evet abi. Biz şimdi ne yapacağız abi?
Abi geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Oğlum ne yapacağız biz? Dur, taklaya geleceksin.
Vur.
Vur, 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 vur.
Of o, o sana abi.
<laughs> Hayır. Taklaya gelecek. Taklaya gelecek. Çekil, çekil. Evet.
Abi arkanda.
Aynen. Oğlum ne iş lan?
Abi biz eve sığınalım. Eve sığınalım. Bu kadar aksiyon yeter abi.
<laughs> Oğlum ne yapacağız ya? Şuraya bak, gece oldu mu var ya çok kötü şey yapıyorlar ha. Sarp.
Abi ma mağaranın o o abi kaplumbağaya bak.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Dedim ben sana. Saldırma bize diye.
Ulan o kaplum kaplumbağa kabuğuna saklandı.
Saldırma bize. Taklacı seni. Taklacı. Taklacı. Evet yedi abi.
Of helal abi.
Çok güzel abi.
Helal.
Evet ikinci bir totemimizi artık yapabiliriz.
Ayak sesi duyuyorum.
Oğlum biz nasıl mevzulara girdik ya Sarp?
Aa burada. Abi yardım.
Nerede abi?
He tamam takviye takviye geldi.
Sarp'cığım gel abicim, biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Bir tane şuraya şuraya ben bir tane şey yapacağım Sarp.
Ben şunu bir yakayım da abi ya.
Sen söyle.
Ne abi?
Ee, aslında sal falan da yapabiliyoruz.
Şu yerlileri tuzağa düşürecek bir şey yok mu abi? Bunlar çok güçlü ya.
Abi yerleri tuzağa düşürecek bir şey var. Hemen şöyle yapalım hatta. Dur bak.
Hayır abi cidden bunlarla başa çıkamayız baltayla.
Aynen aynen. Şöyle yapacağız bak şimdi Sarp.
Evet abi bakıyorum sana.
Kazıklar nereye doğru bakıyor abi? Nereye koyacağız oğlum bunu? Doğru yön neresi? Ha, böyle yapacağız herhalde.
Koy bir bakayım ha. Ah, bu ne abi?
Abi bu tuzak.
Tamam hemen bitirelim abi dur.
Aynen. Şimdi abicim buna şey de lazım ama. Hop.
Hop abi ses duyuyorum.
Ses geliyor. Ben de ses duyuyorum abi.
Nerede o?
Abi.
Ulan bak biz burada iki kişiyiz var ya.
<laughs> Tak diye getiririz oğlum.
Takla gider.
Yalnız abi var ya, o eleman sana nasıl daldı lan öyle?
Değil mi?
Aynen uçan kafa attı yemin ediyorum var ya.
Abi çok pis dalıyorlar ya. Sıkıntı yani.
Aynen. Ugadamera, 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 ugadamera.
Tamam abi yapraklar neredeyse bitiyor.
Aynen. Ben de şu tomruğu alacağım. Evet ağaç inni, iniyor abicim. Hadi bakalım.
Topla abi topla.
Topla abi topla topla seni topla nasıl?
Tamam iki tane daha çıkmaz mı?
Oo! Oğlum yine geldiler bunlar bizi ziyarete ya. Ya kardeşim bayram değil bugün.
Ya.
İkide bir gelmeyin.
<laughs> Bayram değil. Ya gel abi.
Aynen.
Ya.
<laughs>
Abi vur. Abi sana geliyor.
Bana mı geliyor? Bana gelemez oğlum o. Takliye getiririm. Ne iş lan, iki tane oldular.
Abi vur.
Evet abi araya aldık. Araya aldık.
Araya aldık. Araya aldık.
Araya aldık oğlum. Araya aldık.
Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim. Evet abi.
Abi nasıl araya aldık? Bir tane daha totem koyarız değil mi?
Aynen abi. Aynen aynen. Totem koyarız da şunu da bir yapalım. Sarp'cığım sen tomrukları aldın mı?
Abi aldım da bir, iki tane eksik ya.
Oğlum nasıl bir maceraya girdik biz böyle ya.
Abi en güzel maceramız bence.
Aynen. <laughs> Evet yapıştır.
En heyecanlısı abi.
Aynen ya. Bayağı da korku ha. Hani bak işte Daisy falan da gerçi oynadık ama seninle.
Evet.
Ben bu kadar tırstığımı hatırlamıyorum yani.
Aha. Abi evet, değil mi? Korkuyor değil mi böyle gelince falan?
Aynen ya. Aynen.
Özellikle gece çok korkunçlar abi.
<clears throat> Aynen abi. Şunu bir yapıştırayım. Yapıştır. Ulan boğazıma da bir gıcık takıldı. Gitmiyor. Evet şimdi.
<laughs> Abi o çok büyük ha.
Hop geliyor abicim. Hadi bakalım.
Topla abi topla topla topla.
Aynen abi. Yiyelim bunları.
Bitti abi bitti.
Bitti mi?
Bitti. Nedir şimdi bunun şeyi?
Abi bırak sen tamam. Onun üzerinden geçtiği zaman ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor abi?
Şak abi. O kazıklar bir tarafına giriyor onun.
Evet o zaman buraya mı çekeceğiz onları?
Ya şimdi genelde oradan falan saldırırlarsa olaya gireceğiz abi. Biz bu tuzaklardan birkaç tane koyalım Sarp. Biz bunlarla baş edemeyeceğiz abi. Bu nedir? Oo bahçe yapmışsın.
Aynen abi. Bu ne işe yarayacak bahçe?
Abi bunları herhalde ekiyoruz falan mı? Bir şey mi yapıyoruz abi?
Bir tane de biz kendimize bir şey yapalım bence. Sal abi.
Salı e, ip bulmamız lazım Sarp. Salı için.
Abi dur dur. Workbench'i şuraya koyayım mı bak?
Koy abi oraya. Bir tane workbench at.
Bura nasıl?
Çok güzel.
İki tane odun lazım abi.
Aynen tomruk lazım.
Bir tanesi tomruk burada. Spintires'tan getirelim bir tomruk abi.
<laughs> Ya yalnız biz chest koyamıyor muyuz ya?
Orada bol.
Hani sandık falan.
Abi bilmiyorum ki vallahi.
Bakacağım ben şimdi abi. Şu totemleri ya üzerimizdeki eşyaları koyalım en azından biliyor musun Sarp?
Aynen aynen.
Hani belli bir noktadan sonra alamıyoruz hiçbir şey.
Abi ne iş oğlum?
Evet sana taş attım abi.
Oğlum bu nasıl bir ağaç ya? Akraba evliliği gibi olmuş oğlum. Ne biçim ağaç lan bu?
<laughs> Aklıma evliliği gibi ağaç.
<laughs> Aynen böyle ikisi birbirine girmiş. Hop. Yok abi bu kesilmiyor.
<laughs>
Baga girmiş bu.
Aha bu kesildi tamam.
Abi yoruldum ve karnım aç. Var mı sende bir şey?
Abi.
Of <laughs> kafama çarptı.
Çiko- Abi çikolata mukulatan yok mu?
Hemen bakayım abi. Abi diş var. Çikolata yok. Bu kuru kafaları ne yapıyoruz abi? Şey he, silah falan yapıyoruz. Şundan bomba falan yapabiliyormuşuz. Şu elektronik devrelerden.
Abi kaplumbağalar ölüyor mu?
Aloe vera yedik abi.
Yedin mi abi bir şeyler?
Yok abi yiyemedim. Kaplumbağa ölmüyor Sarp. Ya ölüyor da yiyemiyorsun.
Öl. Tamam.
Sarp bana yemek lazım abi.
Abi.
Yima.
Abi bu workbench ne işe yarıyor?
Onu oturduğun zaman enerjin yükseliyor. Bak şimdi.
Ha sen de otur abi gel.
Sağdaki enerji var ya o yükseliyor abicim.
Aa aynen.
Vay kardeşim benim.
O, abi üstüme oturdum bak.
<laughs> Abi ne iş?
Abi. <laughs> Abi.
Sakat bir durum oldu.
<laughs> Abi sakat bir durum abi bak. İlk oturan neyse de ikinci oturan sakata gelir bak.
<laughs>
Abi.
Ulan ya.
Abi bu niye böyle bir şey peki?
Abi ben bu oyun bu oyundaki lag'ı hiçbir yerde görmedim ha.
Neyse tamam.
Laglı forest.
Abi
Laglı orman.
aynen dur şu an e, enerji full. Abi gel sana bir yemek yapalım.
Adamım şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Benim ben açlıktan midem kazınıyor şu an.
Hop ne oluyor lan?
Ne oldu?
Abi ev yanıyor.
Nasıl ev yanıyor ya?
Abi ev yanıyor.
Hadi lan nasıl ev ev yanmaz oğlum manyak mısın sen?
Baksana abi.
<laughs> Yo.
Şu kapı bir git gözünü seveyim. Bak.
Yok abi ev yanmaz ya.
Ha. Abi kaplumbağa yanıyordu ya.
<laughs> Ulan gel gel.
Tamam abi ben sana yemek atayım mı? Atayım mı bir ızgara döner?
Va abi ızgara döner. At abi.
Izgara döner. Hop abi ne oldu ya?
Ayakları falan da mı atabiliyoruz lan? Ne iş? Oğlum burada ayaklar falan var. Ha yok.
Abi dur şu kapıyı bir çek de gözünü seveyim dur. Çok küçük abi bu iki kişi için ya.
Kapı bak. <laughs> Aynen. Ya biz büyük bir ev yapalım Sarp senle ya.
Heh. Aynen. Abi sen e, yersin tamam mı? Bak koydum. Üste duruyor.
Abi pencereden uzanır alır mıyım bakayım bir hemen bir bakalım.
Bu nasıl bir kapı ya? Ben büyük evin kurulumuna başlıyorum abi.
Oğlum burası sen büyük ev değil de bir sandık yapalım önce Sarp.
Sandık mı yapalım?
Aynen aynen sandık yapalım.
Abi büyük evin de bence biz temellerini atalım buraya.
Temellerini aynen atacağız da abicim ner nerede lan bu?
Bak. Abi bak şura çok uygun. Bak şimdi. Hiç...
Oğlum sen yemeği nereye attın ya?
Abi üstünde.
Yok abi üstünde.
Var abi. Sen görmüyor musun acaba?
Gözünü seveyim ne oluyor oğlum buraya kaplumbağalar fırlıyor ya burada.
Abi var bak üstünde yandı ama.
Yanda nerede ya ben göremiyorum.
Yandı abi, bir dakika. Ben acaba...
Sen attın diye mi göremiyorum ya?
Abi dur, bunu yere atsam alabilir misin?
Ver bakayım, at bakayım yere.
Heh, al abi.
Nerede abi?
Hemen önümde.
Yok, alamıyorum abicim.
Alamıyor musun?
Ben birkaç iguana kapıp geleceğim, yoksa açlıktan öleceğim Sarp.
Tamam abi, ben de bunu kendime yapayım o zaman abi, ne yapayım?
Evet o abicim burası var ya, totem olacak var ya.
Abi. Abi çikolatan mukulatan yok mu ya?
Hiçbir şey yok abi.
Yemin et.
Vallahi. Yani çikolata falan kalmadı. Kelle bacak var anca. Ben şöyle bir avlayayım geleyim abi. Iguana bulayım.
Tamam, ben de şu an şey yapıyorum. Ee, iguanamı yiyeceğim abi. Abi şu kaplumbağa bizim açımızı kapatıyor. Hop, kafa yuvarlanıyor.
Ya biz o evi iptal edelim ya.
Ne, neyi abi?
Küçük evi.
Değil mi? Küçük, aynen, büyük evi yapacağız şimdi seninle zaten, dur.
Aynen ya. Aynen aynen. Ben şimdi şuradan bir olayı kapacağım Sarp.
Ben yedim abi. Açtım full. Ben hatta evin evi eve başlıyorum abi.
Sen eve başla, ben de bir şey, yiyecek bir şeyler bulayım Sarp.
Tamam abi, sen kap onu.
Koordineli çalışalım abi. Daha ölmedik henüz.
Aynen.
<laughs>
Ölmeyiz abi biz.
Sıkıntı yok kardeşim.
A- aynen bu akraba evliliği gibi ağaç olmuş dediğin gibi.
Aynen ya, çok tuhaf.
Bu nasıl ağaç ya?
Hop. Ne oluyor lan?
Hop.
Oğlum senin ses buraya geliyor yalnız.
Evet, değil mi?
<laughs> Aynen. Ağaç sesi buraya geliyor. Bir dakika.
Bu büyük evi yaptığımız zaman olay bitmiştir abi.
Acaba yerlilerin köyüne gidip yiyecek bir şey mi çalsam?
Abi bulamadın mı hiç iguana miguana?
Yok ya bak.
Çikolatan yok mu ya? O kadar şey açtın abi.
Yedim abi ben onları. Yemiştim yani daha. Ne oluyor lan? Hop. Ne iş oğlum? Baga giriyor ya.
Abi ben eve başladım valla.
Sen evi bitir. Ben şöyle ormanı hem...
Abi ev, ev var ya, ikimiz çalışmadan bitmez abi.
Tamam tamam geleceğim birazdan. Hem ormanı bir yandan keşfediyorum, bir yandan da olaya akacağım.
Tamam abi.
Bir, bir tane daha sahil buldum Sarp.
Aha. Nasıl abi, güzel mi?
Ne oluyor lan? Abi ne yapıyor bu ya?
Ne oldu abi?
<laughs> Ulan herif karada yüzmeye çalışıyor. Dur. Evet. Güzel bir bak.
<laughs>
<laughs> Bug'ın güzelmiş kardeş. Güle güle kullan.
Aynen. Güle güle kullan. Forbes'ta öyle bir mail atalım abi.
Abi aynen. Oo bak alırım bir orman.
<laughs> Alırım bir orman.
<laughs>
Abi senin gelmen lazım bak.
Gelmem lazım da Sarp'cığım bir şey bulamadım ki, hiçbir şey yok ya.
Hiç mi yok abi?
Ama bir dakika, tavşan buldum. Dur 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 dur.
Tavşan neyine yetecek abi?
Yok lan, doyuruyor bir tanesi.
Valla.
Aynen, bir, bir tane yediğin zaman doyuyorsun.
Abi gök gürlüyor. Çok geç kalma bak.
Ya iguanalar kaçamıyor ne güzel ama.
Hop ne oldu lan? Ağaca bak. O şey tombuk uçtu bir anda.
Bu ne ya? Bu ne iş abi?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ha tamam.
Üst, üstümüzü mü temizliyoruz, ne iş?
Abi hiç bulamadım mı ya? E, burada daha şeyler var. E, bavullar var. Açılmadık.
Var mı?
Evet.
Ben oraya geleyim abi. Belki çikolata falan buluruz. Çünkü ben burada hiçbir şey bulamadım Sarp.
Abi o zaman dur ben de araştırıyorum biraz bekle.
Sen alma sakın yalnız. Senin attığını ben alamıyorum.
Tamam.
Sen sen açma istersen, ben açayım onları.
Tamam abi.
Ben açayım ben. Çünkü öleceğim açlıktan birazdan.
Abi aman diyeyim bak.
Oğlum bu da öküz gibi yemek yiyor ya. Ulan az önce bir tane tavşanı götürdük. Yine açım, yine açım. Hop, ne oluyor lan?
Abi iguana niye yok ya?
Abi bug'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya girdiğim zaman suya girmiş gibi oluyor. Hop. Evet.
Çok bug'lı değil mi abi? Ha abi oyunda korunma var.
Aynen aynen.
Biz niye hiç korunmuyoruz?
Aa evet lan. <laughs> Aynen, sağ klik.
Sağ klik.
Ya oyunu bilmiyoruz ki, yeni yeni öğreniyoruz işte ya.
Aynen abi. Ben de yeni fark, şimdi fark ettim.
Sarp'cığım şimdi ne yapalım? Geliyorum ben oraya abi.
Gel abi.
Umarım çikolata çıkar bize.
Çıkar çıkar abi.
Yuh, ağacın sesi bana doğru geliyor abi. <laughs>
Oha bu çok büyük ağaç.
Ugadamera, ugadamera, ugadamera.
Abi valla şu an çok koordineli çalışıyoruz da şu büyük ev bittiğinde rahatlarız yani.
Aynen, ne oluyor abicim, bu suya giriyor çıkıyor kafasına göre.
Abi sen havada uçuyorsun.
Aynen.
Abi havada... <laughs> Abi bu ne?
Ya yok böyle bir şey.
Dur dur. Havada uçuyor.
<laughs> Yok böyle bir şey.
Oha adam uçuyor usta.
Hayallerde benimlesin. Rüyalarda seninle.
<laughs> Abi resmen uçuyorsun.
Sarp nasılım?
Böyle... Abi çok komik. Ben benim videodan bakarsın abi.
Abi havada yüzen adam iki.
O kadar komik duruyorsun ki.
Havada yüzen adam iki abi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar olayı görüyor musunuz?
Abi yemin ederim.
Ya biz bunun nasıl serisini çekeceğiz ki böyle abi?
Abi.
Baka bak.
<laughs> Abi nasıl uçuyorsun?
<laughs> Çalış bakayım kardeşim.
Abi.
Abi ben aslında yoğum.
Ben <laughs> aslında yok.
<laughs> Aslında ben yoğum.
Abi şey yapacağım. İnemiyor musun?
Yoğum ben abi, yoğum. Yok, inemiyorum abi.
İnemiyor musun abi?
Abi ne yapacaksın?
<laughs> Bilmiyorum, seni izleyeceğim abi yukarıdan.
Abi gözünü seveyim bak. Ne yap biliyor musun?
Öleyim mi?
Ee,
Ölmemi mi istiyorsun? Öleyim mi?
ve başka bir başka bir yolu olması lazım abi.
Vurayım mı sırtına? Vurayım mı sırtına?
Bulayım mı sırtını? Abi bir şey diyeceğim yalnız.
<laughs> Abi etrafından dolaş.
Keşke fotoğraf çekebilsem de çekemiyorum şu an.
F on ikiden alamıyor musun?
Fraps'la çekmiyorum ya abi şu an.
Hmm, evet.
Abi çek, Fraps'la çekseydim şu an almıştım resmini. Abi çok komik ya.
<laughs>
Aa şu an iniyor gibisin, dur.
Aynen iniyorum abi. Burada su- burada su yok.
Heh. Heh tamam.
Sarp burada su yok. Şuradan itibaren su, su olarak algılıyor.
Abi şu ağacı keselim. Allah Allah. E sen eve nasıl geleceksin?
E ne yapacağım ben abi?
Hop.
Ne yapacağım ben abi?
Abi ne yapacaksın abi?
Harbiden ne yapacağım ben? Şu etrafından dolanayım bakayım ne olacak.
Aynen bir dolan bakayım abi.
Oğlum burayı su olarak algılıyor bu ya. Sarp.
Abi bukta kaldı değil mi?
Aynen bukta kaldı da ben bu şimdi yeni balta falan almıştım. Ne yapacağım ben şimdi onu?
E abi öldüğün yerden tekrar alır, alıyorsun da onu.
Buradan alabiliyor muyuz?
Yani aynen öldüğün yerden alırsın.
Sarp o zaman bir gel beni öldür abi.
Tamam abi.
Gel gel buradayım. Arkandayım.
Bir dakika abi şunu da koyayım, gel yanıma.
<laughs> Adam odunları almış abi koşturuyor.
Abi çalışıyorum ya.
Vay Sarp seni ben hiç böyle çalışkan görmezdim ya.
Bak evin şeyleri hazır. Evet gel abi, neredesin?
Yerler gelince abi hopladın değil mi? Gel gel yukarı gel.
Evet abi.
İsmime göre gel.
Ya göremiyorum ki abi seni. Ha tamam.
İsmimi göremiyor musun?
Ha tamam gel.
Gel abi öldür beni. Itemlarımı ben alırım buradan. Acaba bulabilecek miyim seni?
Aynen.
Gerçi bulurum herhalde.
Of abi. Çok zor olacak.
Yapıştır kardeşim.
Çok zor olacak.
Yapıştır. Yapıştır.
Aa iguana.
Iguana mı?
Vay koşuyor.
Oo lan dur.
Git abi öldür.
Ama ben öldür abi ben öldür. Eve gelemiyorum ki zaten.
Ha tamam.
Yapıştır. Yapıştır kardeşim. Yapıştır kardeşim. <laughs>
Ulan ölüm efekti bile çok kötü abi.
Aynen.
Ölmedin mi abi?
Yok abi. Evet şimdi öldüm.
Ne ölmez adamsın. Ha.
Itemlarım çıktı mı? Alma sen hiçbir şey, ben alıp alacağım abi şimdi.
Yok abi. Evet bir tek sana çıkıyor abi herhalde.
Olabilir.
Evet abi sen şimdi nereden doğdun?
Var mı burada bir şey abi?
Aa yakınsın gel.
Aynen aynen yakınım ya.
İsmimi görmen lazım.
Bakayım abi. Evet görüyorum.
Evimizi de görüyorsun.
Aynen. Hop ne iş?
Tamamdır abi.
Burada kol bacak var. Bunları toparlayalım. Aa bir dakika biz biz onları giyemiyor muyuz ya?
Kol bacağı.
Giyiyoruz herhalde. Şöyle ait aynen item'a bir bakayım.
Kol bacağı mı?
Abi valla şimdi ne yapacağız? Ee, ilk önce bir
Sarp evi kur- kuralım önce. Tamam mı?
ne abi?
Evi bir kuralım önce.
Evet abi, evi biz seninle halledelim. Ee, evi hallettikten sonra totemimiz, tuzağımız küçük evimizde kalsın. Workbench'imiz var. Ee, mavi enerjimiz dolması için ki şu an benim ihtiyacım var. Ben oturdum abi biraz. Ee, bavullardan da ilaçlarımızı bulduk. O ilaçlarla soldaki kırmızı balımızı do ay, kırmızı balımızı dedim ya. Barımızı dolduruyoruz abi.
Aynen.
Ee, açlığımızı da etrafta iguana bularak ve e, bavullardan çikolataları takviye getirerek idare edeceğiz abi ya.
Aynen aynen. Ben şu an eve doğru geliyorum abi.
Sen gel abi. Tamam sen gel abi. Sen gel şu evi bitirmemiz çünkü.
O bayağı da uzaklaşmışız ya.
Aynen. Abi tek kişi bitiremem ben bu evi. Daha yir daha daha seksen iki yirmi iki tane yaptım.
E, Tek kişi bitmez abi. Sen zaten
altmış tane daha var daha.
çok uzun sürer abi o ya.
Aynen. Onu biz yani bir şey
Ya biz ondan önce bir şeyleri de hazırlayalım Sarp bari. Tavşan şeylerini kuralım. Tuzaklarını da.
tuzak. Aynen aynen evet. Tavşan tuzak. Unuttuk biz onu normal tuzak kurunca değil mi?
Aynen yani evi yapana kadar bari biraz tavşan arada avlarız yani.
Tavşan doyuruyor değil mi abi?
Tabii tabii bir tanesi full çakıyor abi.
Çok güzel abi. Ben evi gene tabii hani yap yapmaya çalışıyorum da sen tavşan şeyine ağırlık verelim hemen sen.
Abi ben gelmeye çalışıyorum. Şu an bayağı bir uzun abi uzun bir yoldan geliyorum yani.
Bayağı uzaksın değil mi?
Bayağı da ilerlemişiz lan biz.
Evet abi. Abi valla risklerin adı de beni yalnız bırakma abi.
İlginç.
Hava kararacak bak.
Yok yok geliyorum abi. Geliyorum geliyorum.
Tamam. İsmin çok uzakta. Aa gördüm ben seni tamam.
Geldim geldim.
Şuradan büyük bir ağacı kesmeme de yardım et abi gelir gelmez. Abi çok güzel. Bakalım şu ev tamamlandı mı? Resmen Forest'ın en büyük evi olacak abi elimizde.
Aynen abi. Hop. Ben şu itemlarımı bir alayım.
Al abi. Tam yerini biliyor musun öldüğün yerin?
Evet harit şeyde görünüyor ya.
Ha görünüyor değil mi?
Aynen. O hepsini aldım. Evet çok güzel.
O olay güzel değil mi?
Benim baltayı sen mi aldın?
Yok abi.
Benim balta uçmuş abi orada.
Valla.
Aynen.
Ulan odunlar nereye dağıldı? Te Allah'ım ya.
Sarp sen onu yap. Ben iki tane tavşan için şey koyacağım buraya. Bir tane daha doğrusu.
Tamam bir tane koy abi sonra hemen bana yardıma gel abi.
Tamam.
Çünkü abi canım çıktı.
Trapler nerede? Aynen.
Bak yirmi sekiz tane şey koymuşum abi.
Food.
Bir de sen şu bavulları da alsana abi. Oradan sana yemek bir şey çıkar. Çikolata mukulata olsun yani.
Aynen abi.
Bak mesela ben şu an hiçbir şey alamıyorum.
Şöyle bir
Birazcık yiyeceğim bir şeyler.
Abi şimdi şurayı bir toparlayalım bakalım.
Buraya da boku bokuna bir tane şey koymuşuz baraka da. Şu küçük barakayı hiç yapmasaydık keşke. Berbat ya.
Aynen ya o.
Açlık durumu nasıl?
Ya bu şeyleri arkadaşlar, yaptığımız şeyleri geri alabiliyor muyuz ya oyunda? Mesela barakadaki odunları falan.
Ne gibi abi? Ha.
Soralım buradan da. Ben bulamadım abi onu.
Evet soralım abi. Evet yani. Yok gibi abi. Hani.
Aynen.
Değişik.
İlginç.
İlginç. Interesting.
Aynen, interesting.
Abi.
Ama bayağı gelişiyoruz ha Sarp.
Ig- aynen aynen.
Şaka maka kardeşim.
Iguana. Abi iguana.
Hop. Abi alırım bir daha.
Helal be. Al abi sen. Tamam.
Aynen, ben alayım onu abi.
Aa bende de hiç yok.
Sen de, sen de arada görürsen bul abi.
Oo. Bir, bir iguana alırım bir dal. Bu ne abi? Burada bir şey var. Ayak mayak koymuşlar. Abi o zaman şimdi ee, güneş batmak üzere abi. Biz şu evi keşke bitirebilseydik de bitmeyecek.
Şu normal itemlarımızı koyabileceğimiz sandık yok mu ya? Hani yapabiliyor muyuz onu?
Abi,
Ben bir bakacağım ona bir ara.
abi ben de bir bakayım şu an ama sandık chest yani görmedim ben hiç.
İşte bu kelleleri bilmem nelere.
Chest diye yazan bir olay yok. Deadfall Trap ne abi?
Hop lan. Ne?
Rabbit Cage. Rabbit Trap yapacaksın değil mi abi?
Aynen. Aynen aynen. Rabbit Trap.
Tamam abi. Yalnız abi ev ev bu bölüm bitmez abi.
Şimdi yok yok, bu bölüm zaten bu ev imkansız yani.
Aynen. Ben şu ağacı kesersem çok güzel olur.
Neyse bu sefer güzel geliştik ya.
Kes. Aynen abi. İnşallah e, buradan devam edebileceğiz abi. İstersen gel evimizin içinde e, bu videomuzu noktalayalım abi istersen.
Aynen aynen abi. Hadi bakalım.
Gel abi.
Oo abicim bahçemiz de şekil.
Aynen. Hemen girişimizde.
Sıkıntı yok.
Evet abi çok hızlı bir şekilde geliştik.
Aynen şöyle bir bakalım.
Ee, bakalım inşallah daha iyi bir şekilde ilerleyeceğiz abi.
Güzel oldu. Aynen abi. Evet arkadaşlar, beğenilerinizle birlikte bu seriye biz devam edeceğiz. Yani yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışacağız.
Evet.
Oyun alfa sürecinde hani bir noktadan sonra tıkanacağız büyük bir ihtimalle.
Evet abi. Hı hı.
Ancak e, elimizden geldiğince dediğim gibi beğenilerinizle birlikte bu olaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.